Herkese selam. Okur Podcast'in ilk bölümüne hoş geldiniz. Ben Betül Sav. Bu bölümde Okur Dergisi editörümüz ve Nokta Yayın Grubu Genel Yayın Yönetmeni Yusuf Temizcan'la birlikteyiz ve bugün Okur'u konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Betül, nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok sağ olasın. Programın hayırlı mübarek olsun. Dinleyicim bol olsun inşallah.
Amin. Çok teşekkür ederiz hocam. Peki sizi tanıyalım hocam.
Ee, tabii Yusuf Temizcan ben. bin dokuz yüz doksan Konya doğumluyum. Ee, Medeniyet Üniversitesi Sosyoloji bölümünde doktora yapıyorum. Sizin de bahsettiğiniz gibi Okur Dergisi'nin yaklaşık yedi yıldır, yani iki bin on altıdan bu yana e, editörlüğünü yapıyorum. Nokta Yayın Grubu isimli nispeten yeni kurulan bir yayın grubumuz var. altı aydır da onunla meşgulüm. E, içerisinde dört yayın evinin olduğu, üç tane hakemli derginin olduğu bir yayın grubu burası. Onun yayın yönetmenliğini yapıyorum. Evliyim. E, bir kız çocuğum var. Böyle.
Peki hocam Okur'dan bahsedelim. Okur fikri nasıl oluştu?
Okur iki bin on altıda Genç dergisine kardeş bir dergi olarak aslında çıktı. E, Mehmet Lütfü Arslan abimiz, e, Süleyman Ragıp Yazıcılar'la beraber böyle zaten bir tanışıklığımız, muhabbetimiz vardı. Ben Genç'in yazı işlerinde çalışıyordum o dönemlerde. Bir yeni bir dergi, özellikle fikir dergisi, e, yani fikir tartışabileceğimiz bir dergi olsun diye konuşurken bunu nasıl yapabiliriz, nasıl edebiliriz dedik ve sonra bir kitap dergisi fikrine evrildi bu düşünce. Sonra bir isim arama durumu oluştu. Çok da güzel bir isim bulduk. Aslında çok zorlanmadık yani o konuda. Genelde dergilerin önemli bir aşaması onlara isim bulmaktır. Ee, bize böyle bir birkaç toplantı yaptıktan sonra bir anda böyle bir Okur ismi gündeme geldi. Çok sevdik, çok ısındık bu isme. Sonra dedik ki Türkiye'de o dönemler yani kitaplar üzerine konuşacak bir mecra eksikliği var. Birkaç tane dergi vardı. Gazetelerin kitap ekleri vardı ama onun dışında böyle alanı sadece kitap olan, kitaplardan konuşacağımız, onları tartışacağımız bir mecra eksikliği vardı. Dedik ki böyle bir alana talip olalım. Başta üç ayda bir çıktı. E, zannediyorum iki bin yirmideydi. iki bin yirminin başlarında e, iki ayda bire döndük ve o, o zamandan bu yana da iki ayda bir çıkmaya devam ediyor.
Ee, peki biraz derginin içerisinden bahsedelim. Bölümleri, nasıl bir dergi?
Bahsedelim. E, o, biliyorsunuz Türkiye'de dergileri birkaç e, şeye ayırmak mümkün. E, farklı ne diyelim işte içerik bazlı, hani şöyle dergiler vardır, böyle dergiler vardır diye bildiğimizde birkaç şey sayabiliyoruz. Bunlardan bir tanesi dosya dergiciliği. Derginin tamamının aslında bir dosya etrafında şekillenmesi.
Bir tanesi de alan dergiciliği. Belli bir alana yoğunlaşması. Bizim dergimiz o alan dergisi kısmına giriyor. Meselesi sadece kitap. İçeriğinde sadece kitaplar var ama kitaplar zaten kendi içinde çok geniş bir alan içerdiği için kitaplarla ilişkili olarak biz de geniş bir alana yayılmış durumdayız. Yani sinemada var, sporda var, beslenmede var, fizikte var, edebiyatta var gibi, yani o dergi hani süreci içerisinde bunların hepsini işleyebiliyoruz. E, bizde bir dosya konusu oluyor genelde. E, fakat bütün dergi o dosya etrafında şekillenmiyor. De, dosyanın durumuna göre on on iki sayfa, on beş sayfa, e, yani derginin yaklaşık işte bir yüzde yirmisini ona ayırıyoruz. Dosyaları çok önemsiyoruz. E, şu an işte otuz beşinci sayımız çıktı en son. Çok güzel konular işledik. Çok satan kitapları eleştirdik, kütüphaneleri konuştuk, direniş edebiyatını işledik işte en son sayımızda. Kitaplardan bahseden kitapları işledik gibi böyle birçok konu dosyamız oldu. Dosyada bir geniş yazı var ve onunla ilişkili genelde görüşler yer alıyor. Dergide Türkiye ne okuyor ve Dünya ne okuyor bölümümüz vardı. Uzun bir süre onu hazırlamıştık. Şu an yok ama o güzel bir bölümdü. Yani dünyadaki farklı ülkelerden her sayıda değişen, o ay o ülkede en çok hangi kitaplar ilgi görüyor ve Türkiye'nin her sayıda değişmek üzere farklı şehirlerinde hangi tür kitaplar ilgi görüyor konularını işlemiştik. Biz bölüm ve köşelere çok önem veriyoruz dergide. Mesela bir hatırat kitapları köşemiz var. İşte tarih kitapları köşemiz var. Dünyadan kapak tasarımcıları köşemiz var. Kübra'ya buradan selam olsun. Tasarımcılarla yapılan söyleşiler var vesaire. Belli sabit bölümlerimiz, köşelerimiz var. Bunları hazırlayan kişiler değişebiliyor ama bu bölümün kendisi sabit. Onun dışında çok fazla serbest yazı var. Tabii her biri kitaplarla ilişkili olmak zorunda. Ya bir kitap inceleme metni, ya bir kitap tahlili, ya kısa tanıtımlar burada yer alıyor. Ee, soruşturmalar yapıyoruz. E, mesela her yılın sonunda mutlaka o yılın kitaplarını genel olarak değerlendirdiğimiz, işte iki bin yirmi ikinin en çok dikkat çeken kitapları, iki bin yirmi üçün en çok dikkat çeken kitapları gibi e, soruşturmalara yer veriyoruz. Bir ara editör, e, editörün gözünden diye bir bölümümüz vardı mesela. Ara ara yine kendini gösteriyor. Söyleşilere çok önem veriyoruz dergide. Mutlaka o aralar önemli bir kitap çıkmışsa ya da bir tartışma varsa onunla alakalı bir söyleşi yapıp biz de farklı e, sesleri okurda buluşturmayı seviyoruz. Okurun ilgilendiği kitap kısmında da mümkün olduğunca dengeli bir tutumumuz var. Yani şu belli görüşlere ağırlık vermektense her görüşün hemen hemen kendine yer bulabildiği bir şeyimiz var, dengeli bir tutumumuz var. Bu da okurun bence farklı görüşten insanlar tarafından benimsevmesini, sevmesinin önemli bir sebebi. Bir de şu var, okuru bence ayırt edici yapan, yeni kalemlere özellikle yer vermeye çalışıyoruz. Bizim dergide şöyle has bir şey vardır. Bizim dergi özel. Sonra farklı dergiler de yaptı bunu. Ee, yazarların biyografilerine yer veririz. Kısa hemen o sayfasının altında onu okuyucularımız görebilirler. Orada mesela baksalar çoğu yazarımız iki bin sonrası doğumludur.
Ondan sonra böyle doksan sekiz doksan dokuz doğumlu genç arkadaşlar, yani yirmili yaşlarında çok kişi görürler. E, orada şuna dikkat ediyoruz, yani nitelikli yazı, iyi yazı ama e, illa herkesin bildiği, tanıdığı, rüştünü ispat etmiş tırnak içinde yazarlar değil. Daha ilk yazısı belki dergilerde yayınlanacak olan yazarlara da e, yer vermeyi çok seviyoruz. Hatta bizim şu anki mutfak ekibimiz hepsi çok değerli arkadaşlardan oluşuyor. yedi sekiz kişilik bir ekibimiz var. Dergiyi onlarla hazırlıyoruz. Çoğu e, öyle gelmiştir yani dergiye. İlk yazı, e, ilk yazıları bu okur vesilesiyle yayınlanmıştır. Sonra başka yerlerde de yazılar yayınlıyor arkadaşlarımız. Çok mutlu oluyoruz. Buna bir katkı sağlayabiliyorsak, yani Türk Türkiye entelektüel gruplarına yeni yazarlar e, gelmesine katkı sağlayabiliyorsak çok mutlu oluyoruz bundan.
Yani sizi en heyecanlandıran kısım bu yeni yazarların.
Evet, onların heyecanı, yani o mailleşirken işte müjde bu sayıda yazınız yer alıyor dediğimdeki o sevinci görmeyi çok seviyorum. Ama yazıları da çok iyi bir editoryal süreçten geçiriyoruz hakikaten. E, mutlaka geri dönüşler yapıyoruz. Yazılarında düzeltilmesi gereken şeyler varsa onlara olumlu ya da olumsuz onları kritik ediyoruz ki yani her gelen yazıyı alamayız zaten dergiye.
Peki ben bir okuyucu gözünden şunu merak ediyorum. Okur hep yeni kitapların peşinde mi yoksa eski kitapları da harmanlıyor mu?
E, çok güzel bir soru. Teşekkür ediyorum. Okur'da yeni kitaplar da var. E, elbette eski kitaplar da var. Böyle bir hani yeni eski ayrımını çok yapmıyoruz ama şuna tabii dikkat ediyoruz. Nihayetinde e, okuyucularımız dergiyi eline aldıklarında şöyle son neler çıkmış, bunlara dair nasıl eleştirel yazılar yayınlanmış diye merak ediyor. Belki o bir tık daha öne geçiyor olabilir. Yani son birkaç yıl içerisinde çıkmış kitaplar dergide daha ağırlıkta gözüküyor olabilir. Ama mesela bizim Keşke Çevrilse diye bir köşemiz var. Çok çok eskilerde yayınlanmış ve henüz Türkçe'ye kazandırılmamış kitaplara yer veriyoruz. İşte tarih kitapları, hatırat kitapları çoğunlukla çok eskilerde yayınlanmış. Hatta bazı kitapların baskısı bile yok. Bizim o yazılarımız vesilesiyle tekrar gün yüzüne çıksın ve tekrar da basılsın istiyoruz. Böyle bir şeyimiz var, yani tutumumuz var diyebilirim.
Ben biraz Okur'un tasarım kısmından da bahsetmek istiyorum. Çok minimal ve hoş bir tasarımı var. Buna nasıl ulaştınız? Okuyucular bunu çok beğeniyor.
Ya Okur'un şöyle, belki ilk defa burada söyleyeceğim bunu. Okur'u biz bu tasarım çizgisini ilk yani ilk bir tanıtım sayısıyla çıkmıştık kitap fuarına. Çok uğraştık o zaman. Çok bir farklı tasarım ajanslarına gittik. Tasarım şablonları istedik, onlardan farklı kişiler yaptırdık. Ve hala arşivimde vardır o. Belki yani altı yedi tane farklı tasarım şeyleri çıkarttık. Kapak, logo, iç tasarımlar falan ama hiçbirini de böyle beğenemedik. İçimize sinmedi bir türlü.
Benim o zamanlarda tasarımla biraz böyle bir uğraşım vardı. Oturdum bir gün, kendim Okur'a bir kapak yaptım. Sonra birkaç sayfada iç tasarım yaptım. O zaman bir böyle dergiyle ilgilenen yayın kurulumuz vardı. Rahmetli Asım Gültekin abi vardı. Mehmet Lütfü Arslan abiler vardı. Çok beğendiler onlar onu. Aa dediler, tamam işte bu, bununla gidelim. Benim de çok içime sindi. Ama o halini geliştirdik tabii yani. Sonra Seyfullah Bayram bizim ilk tasarımcımızdır. Logoyu o yaptı. Logo çok içimize sindi. Sonra kapağı biraz daha o benim yaptığım üzerine düzenledi, şekillendirdi falan. Daha tasarım dilini oturttu. Bir de ilk sayılarımızla bu sayılarımızı böyle karşılaştırmalı bakınca böyle daha hep daha iyiye giden bir şeyi gözlemleyebiliyoruz. İlk sayılar nispeten belki tam o oturma arayışı içerisindeydi. Ama sonraki beş sayı, altı sayı, on sayı sonra iyice bence tasarıma oturdu. Ve belki o zamandan bu yana yani hiç tasarımı da değiştirmedik. Sadece ufak tefek dokunuşlar yapıyoruz. İşte mesela şey ekliyoruz. Altı çizili bir satır ekliyoruz. Bu bir tasarıma ufak bir yenilik. Ya da ne bileyim kitap kapaklarını verdiğimiz yere bir çerçeve ekliyoruz. Mesela çizimlere çok ağırlık veriyoruz. İllüstrasyonlara çok ağırlık veriyoruz dergide. Şu an Nurgül Hanım yapıyor. Sağ olsun o da çok iyi bir tasarımcı. Beraber yani tasarımcı ve editör uyumlu bir şekilde çalışırsa e, bence güzel bir tasarımın e, çıkması yani içten bile olmaz.
Evet, ismiyle çok özdeşi, özdeşleşmiş bir tasarımı var zaten Okur'un yani. Kendine has, benimsenmiş, içselleştirilmiş. Bu çok güzel bence.
Boşluklardan yararlanıyoruz mesela. Dergi bazen onu eleştiri de geliyor bize. Yani çok boşlar, boşluklar var ama tasarımı güzelleştiren şey o boşluk aslında. Bir de bir şey söyleyeyim. Bizim derginin ebatı biraz farklı bir ebat. Okuyucular bilirler. Yani A dört ebatında ya da bildiğimiz dergi ebatında değil, yataya doğru kaçan bir ebat. Bu da tasarımı güzelleştiren bir unsur.
Peki biraz Okur kendi yolunda bazı yazar dostlara sahip. Kimlerle yol arkadaşlığı ediyor?
Valla Okur'a şu ana kadar katkı sağlayan çok fazla isim oldu. Yani e, Türkiye'de böyle e, entelektüel dediğimizde düşünen, eden, yazan, üreten kişiler dediğimizde akıla gelen kimler varsa hemen hemen belki yüzde sekseni seksen beşi mutlaka Okur'da yer almıştır. Ya röportajıyla ya yazısıyla. Kemal Sayar, Mustafa Özel, Mustafa Çiftçi mesela bunlar bizim kıymet verdiğimiz ön, önde gelen yazarlarımızdan. Bazıları bir süre yazdı, bazıları hala yazıyor. Ayşegül Genç bizim için çok önemli. İşte Yusuf Turan Günaydın var, Turgay Bakırtaş var. Ondan sonra siz varsınız Betül Hanım, önemli yazarlarımızdan. Çok kişi var yani şu an bir sayıda ortalama kırk yazarımız oluyor zaten. Hepsinin ismini ayrı ayrı saymak mümkün değil. Hepsi çok kıymetli. Ama Hani bunlarla yol, yol almaktan da hakikaten çok keyif alıyoruz. Zaten derginin içini güzelleştiren sadece tasarımı, ondan sonra çizgileri olmuyor malumunuz. O içerideki yazıların kalitesi olmazsa ilgi alaka da ona göre olur ya da devam et, etmezdik, edemezdik yani. Burada yazarlarımıza çok şey borçluyuz.
Şimdi ben bu araya şunu koymak istiyorum, şu soruyu. Türkiye'de dergicilik ve yayıncılık sizce ne durumda? Çünkü siz hem bir editörsünüz hem yayıncılık tarafınız da var. Nasıl buluyorsunuz?
Evet, kitap da yayınlıyoruz. Valla ben e, bu tip konularda çok e, genelde ümit var konuşmayı önemsiyorum. E, öyleyim de zaten yani ümit varım. E, Türkiye'de çok ciddi bir okur kitlesi var ve ha, artıyor bu. E, şimdi liselerden, üniversitelerden gelen çok heyecanlı bir kitap aşığı, kitap seven, metin seven, dergi seven bir kitle geliyor. E, bazen işte insanlar çok pesimist yaklaşıp ya işte okunmuyor, etmiyor falan diyorlar ama ya yıllardır hani hasbelkader bu işin içerisindeyiz. Yo, okunuyor aslında yani iyi bir şey yaptığınızda bu bir karşılık buluyor. Mesela böyle pesimist bakan arkadaşlara şunu hep söylüyorum. Ya diyorum ki mesela dünyada en çok satan kitaplara şöyle bir baksınlar. Listeler yayınlanıyor. Genelde ya böyle çok romantik e, kitaplar ya çok vampirli vampirli romanlar ya da ne bileyim aşırı kişisel gelişim falan içeren kitapların böyle top on listelerinde olduğunu görürler. Türkiye'ye gelin bakın hocam. Ya tarih kitabıdır ya işte efendim bir böyle entelektüel bir ilgi içeren bir kitaptır. Elbette onun içinde de çok böyle üçüncü sınıf edebiyat diyebileceğimiz kitaplar var ama bizde okur kitlesinin gerçekten niteliği yüksektir yani onu demek istiyorum. Yani bu çok satan kitaplara da yansır. İşte efendim bir kitap çıkarttığınızda onunla alakalı gördüğünüz ilgiye de yansır. Elbette daha iyisi olabilir. Yani nüfusumuzla, genç kitlemizle falan bunu uyarladığımızda çok daha iyisini bekleyebilirsiniz. Ama fena değiliz. Dünyada yayıncılıkta on birinci sıradayız. Çok ciddi kitaplar yayınlıyoruz. Çevirilerimiz gayet başarılı, iyi gidiyor. Eleştirebileceğimiz yerler elbette var. Her şeyimiz mükemmel demiyorum. Ama e, olumsuz düşünecek çok bir şeyimiz yok bence yani. Yani bunlar devam edebiliyorsa bir şekilde ilgi, alaka da görüyor demektir. Elbette devletin katkısıyla geliştirilebilir, okuyucu okuma sevgileri bunlar artırılabilir. Ama ben yayıncılığa ilginin alakanın gayet iyi olduğunu, önemli olan yayıncılar tarafında bu ilgi alakayı sürekli olarak nitelikli eserlerle beslemesi gerektiğini düşünüyorum. Yani okuyucuya değil yayıncılara bence daha çok iş düşüyor burada.
Ben özel olarak şunu sormak istiyorum. Sizce e, dijital dergicilik mi, matbu dergicilik mi?
Yani ben matbu dergiciliği daha çok seviyorum. Ama gelecek açısından düşündüğünüzde veya şöyle sorsanız soruyu, Ee, yani yeni bir dergi çıkartmak isteyen bir ekip olsa, öyle arkadaşlarla da çok tanışıyoruz. Onlara dijital dergileri tavsiye ediyorum.
Çünkü hocam herkes şikayetçi fiyatlardan, kitap fiyatlarından dijital daha mantıklı gelebiliyor insanlara.
Evet, kağıt fiyatları çok pahalı, dağıtım pahalı, kargolama çok pahalı. Yani böyle bir şeyin altına hele yani yeni yeni e, bu işlerle uğraşan, işte bir maişeti şeyi de olmayan öğrenci arkadaşların hiç girmemesi gerekiyor. Bir sponsorluk, bir destek yoksa onlara tamamen dijital yayıncılığı önemsiyorum. Ama bana hangisini seviyorsunuz derseniz tabii ki matbu elime aldığımda o güzel dergi dokusunu hissetmeyi daha çok seviyorum. E, dijital dergiciliğin de bizim o, bizim o yönümüz de var yani hem sosyal medyada yaptıklarımız hem de işte Google Play'den falan da ulaşılabiliyor bizim dergimize. Podcast'teyiz şu an. Dijitali önemsiyoruz. Tamamen derginin dijitale erişiminin de e, ileride açılması için bir çalışma yapıyoruz şu an. Özellikle yurt dışındaki okurlarımızın buna çok ihtiyacı var. Ben birkaç tane mesela isim vermeyeyim. Gazeteyi, dergiyi sadece dijitalden takip ediyorum. Ki bunları satın alabilirim yani bakkallarda, marketlerde de bulunabiliyor. Ama dijital daha rahat. E, bir de o şeye kıyamıyorum yani. Hani dergiyi okuyup bitirip sonra bir kenara atmaya ya da gazeteyi çok kıyamıyorum. E, o yüzden o işim o anda onu okumaksa, e, sadece bakmak istiyorsam ya da bir özellikle arşivlemek istemiyorsam dijitali tercih ediyorum yani.
Bu kısımda okurun geleceğine de değinebilir misiniz?
Değinelim yani kitap dergisi olarak maalesef diyorum altını çizerek, okur dışında tam teşekküllü bir kitap dergisi yok şu an Türkiye'de. Keşke olsa yani. Buna benzer on tane on beş tane dergi olsa, hatta daha iyileri olsa da okuyucular açısından seçenekler artsa. Birkaç tane çok böyle cılız maalesef çalışma var. E, gazetelerin kitap ekleri çok azaldı. Sadece birkaç gazete yapabiliyor bunu. Ama kitap sayısı artıyor, yayın evi sayısı artıyor. Çok fazla kitap çıkıyor. Bu kitapları konuşabileceğimiz, tartışabileceğimiz mecralar lazım. Yayıncıların da buna çok ihtiyacı var. Yani bir kitap çıktığında illa üç bin beş bin satması önemli değil ki. O kitabın tartışılması, konuşulması, eleştirilmesi, e, efendim daha iyisinin olması için bunların masaya yatırılması lazım. Bahsetmeyi unuttum. Bizim yayıncılarla yaptığımız söyleşiler var mesela her sayıda. E, o yayıncıların ne, ne yapmak istediğini de duyuracak bir araç oluyoruz orada. E, okuyucular açısından da güzel oluyor. Bizim derginin reklamlarına bile okurlar ilgiyle bakıyorlar. Çünkü yayın evleri genelde orada yeni kitaplarını sergiliyor. Dolayısıyla okuma aşığı, kitap sevgisiyle dolup taşan kişiler için bu tip dergiler bence önemli. Okurun geleceğini tabii Allah bilir. Yani biz isteriz ki yani on yıllar boyunca bu dergi çıksın. Bizim öyle bir heyecanımız da var. Ama maddi koşullar her sefer, her, her sayıda zorlaşıyor. Ne kadar devam edebiliriz, ne kadar gidebiliriz bilmiyorum. Ömrü uzun olur inşallah. Niteliğini artırarak devam ettirir. Bayrağı başka arkadaşlar alır, taşır.
e, yükseltir. Yani diyebileceğim onlar.
Peki şuraya dönelim. E, okur kimlere hitap ediyor?
Okur kitapla alakalı merakı olan, kitapları sadece e, raftan alıp okuyup rafa koyan kişilerden ziyade bunu da aşıp kitabı bir tutku nesnesi, bir bir arada yaşama nesnesi olarak e, gören herkese hitap ediyor bence. Okumayı seven herkese hitap ediyor. E, çünkü burada muhtemelen derginin kıyısında köşesindeki bir bahsedilen bir kitap, bir meseleyi siz daha önce hiç duymamış olabilirsiniz. Bu vesileyle karşılaşıyorsunuz. Bir de biz her sayıda ortalama iki yüz farklı kitaptan bahsediyoruz. Bunların hepsini birden okuma imkanını hiçbirimiz bulamıyoruz. Burası sonuçta dergide bir ekiple hazırlanıyor. Okuma imkanı bulamadığınız kitaplar hakkında bir fikir edinmenizi veya aa şöyle bir şey de varmış ya ben bunu kaçırmışım şuna da bir bakayım diyorsunuz. Ya okuduğunuz bir kitap hakkında belki sizin göremediğiniz şeyleri yazan bir yazı okumak bence çok besleyici, zenginleştirici bir şey. O açıdan umarım faydalı oluyordur.
Peki okurda yazmak isteyenler ne yapsınlar hocam?
okur et okur dergisi nokta com diye bir mail adresimiz var. Buraya mail atsınlar, kendilerinden bahsetsinler. Ama mailleri lütfen çok böyle derli toplu atsınlar. Çok korkunç maillerle karşılaşıyoruz. Aynı anda on farklı dergiye mail atıp hepsini de birbirimizi görecek şekilde ekleyip ondan sonra mail atanlar, yazı gönderenler oluyor. Şiir yayınlamıyoruz, öykü yayınlamıyoruz. Israrla bunu söylememize rağmen bize hala akın akın şiirler, öyküler geliyor. Türkiye'de şu an böyle bir enflasyon var yani şiir ve öykü üreten bir acayip bir mekanizma var. Bunu da bence ayrıca konuşmak lazım. Ee, çok fazla yazılıyor ama biz yayınlamıyoruz yani şiir, öykü bugüne kadar hiç yayınlamadık. En azından sadece bizim dergi için değil, diğerleri için de bunu söylememiz lazım. Yani yazı göndereceği ya da iletişim kurmak istediği dergiyi önce bir tanısalar, dergiyi alsalar, şöyle bir baksalar, karıştırsalar güzel olur. Yazı göndermek isteyen arkadaşlarımız bu mail adresi üzerinden bizimle iletişime kur- geçebilirler. Her maile yanıt vermeye çalışıyoruz. Ve iyi yazıysa da hakikaten okurda yer veriyoruz. Çok fazla örneği var bunun. Ee, böyle bir iyi yazdığını düşünen ya da yazısını geliştirmek isteyen arkadaşlar bizimle iletişime geçebilirler.
Çok teşekkür ederiz hocam. Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim Betül. Çok keyifli bir sohbet oldu benim için. Umarım dinleyenlerimize de iyi olur. Programın da bahtı açık olsun. Böyle on yıllarca, yüzlerce program yap inşallah. Bir, bir sürü güzel e, sözü dinleyicilerle buluştu.
Amin. Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Okur Podcast'in sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.